Hepinize merhabalar. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar, bu videomuzda Servetifünun dönemi hikayesini konuşacağız. Hem AYT Edebiyat için çok önemli bir konu hem de 10. sınıf Edebiyat hikaye ünitesiyle alakalı bir konu. Dersimize geçelim. Öncelikle arkadaşlar, karşıda göreceğiniz bütün notlar videonun açıklama kısmındaki linkte var. Oraya tıklayarak notlara ulaşabilirsiniz. Ben videomda arkadaşlar notları madde madde özellik özellik verdim ve bazı kelimeleri özellikle koyulaştırdım ve kırmızılaştırdım. Siz de o kelimelere, anahtar kelimelere dikkat ederek dersi dinlerseniz daha iyi olur. Hatta mümkünse değerli arkadaşlar anahtar kelimeleri bir köşeye yazın. O anahtar kelimeler üzerinden dersi tekrar edin. Başlayalım dersimiz arkadaşlar. Servetifünun Edebiyatı hikayesi. Değerli arkadaşlar, bu dönem sanatçıları diğer edebi türlerde olduğu gibi Fransız edebiyatını örnek almışlardır. Biliyorsunuz Batı etkisinde gelişen edebiyatımız Tanzimat, Servetifünun ve Fecraati, özellikle bu üç edebiyatta Batı edebiyatı ve Fransız edebiyatı örnek alınıyor. İkinci maddemizdeyiz. Daha önce önemsenmeyen teknik bu dönemde konunun önüne geçmiş ve sanatçılar hikayenin yapı unsurlarının uyumuna dikkat etmişlerdir. Değerli arkadaşlar, Tanzimat Edebiyatı'nda biz ilk defa hikaye türünde örnekler vermiştik. Dolayısıyla tekniksel sıkıntılar vardı. Meddah hikayesinin, meddah geleneğinin bir etkisi vardı. Ancak Servetifünun Edebiyatı'nda artık batılı tarzda hikaye ve roman yazmaya başlıyoruz ve batılı tekniğe uygun kaliteli tekniksel hikayeler veriliyor. Değerli arkadaşlar, bu dönemde istibdat dönemi olduğundan dolayı 2. Abdülhamit'in uyguladığı, burada resminde verdim. 2. Abdülhamit'in uyguladığı istibdat döneminden dolayı sanatçılar genel olarak siyasetten uzak kalmışlardır. Geçiyorum yeni bir maddeye. Daha çok bireysel temalarda hikayeler yazmışlardır. Çünkü istibdat döneminden dolayı sanatçılar içine kapanmış, toplumsal ve siyasi konulara değinmemişlerdir. Bu yüzden bireysel konular işlemişlerdir. Peki bireysel konular neler bunlar arkadaşlar? Aşk, kadın, evlilik, tabiat, yalnızlık, ümitsizlik, ölüm, intihar, özellikle hayal kırıklığı gibi karamsar konular işlenmiştir. Neden karamsar arkadaşlar? O istibdat döneminin baskısından dolayı. Peki dönemdeki hikayelerde mekan neresi arkadaşlar? Genellikle bu hikayelerde mekan İstanbul'dur. Hikayeler İstanbul'da geçer. Çok nadir olarak da Anadolu'nun mekan olarak kullanıldığı hikayeler var arkadaşlar. Peki hikayedeki kahramanlar nasıl? Hikayedeki kahramanlar İstanbul'un özellikle üst tabakasından seçkin kişilerden tercih edilmiş.
Değerli arkadaşlar, geçelim diğer maddelerimize. Hikayelerde hem çevre tasviri hem de ruh tahlilleri çok önemli yer tutar. Çünkü arkadaşlar naturalist ve realist akım etkisinde bu dönemde. Dolayısıyla çevre tasviri yapılmış. Aynı zamanda istibdat döneminin baskıcı anlayışından dolayı sanatçılar içine kapanık karamsar temaları işlemişler. Bu yüzden kahramanların ruh tahlillerine de önem vermişlerdir. Evet, realizm ve naturalizm akımı etkilidir değerli arkadaşlar edebi akım olarak. Realizm ve akımından dolayı yazarlar eserlerde kişiliklerini gizlerler. Yani duygularını, düşüncelerini okura yansıtmak istemezler. Kendilerini biraz kenarda tutarlar. Genellikle Maupassant tarzı hikayeler yazılmıştır. Bununla birlikte Çehov tarzı hikayeler de görülür. Yani ne diyeceğiz arkadaşlar? Olay ve durum hikayesi birlikte kullanılmıştır diyeceğiz. Sanat sanat içindir anlayışı hakimdir. Sanat anlayışı çok çok önemli. Ve geçiyorum yeni maddelere. Dil arkadaşlar bu dönemde ağırdır. Arapça ve Farsçanın ağırlıklı olduğu süslü bir dil kullanılır. Özellikle Halit Ziya Uşaklıgil hikayelerinde ve romanlarında ağır bir dil kullanılır değerli arkadaşlar. Bu dönem hikayelerinde modern ve batılı bir tarz görülmektedir arkadaşlar. Hem hikaye tekniğinde modern ve yapılı bir tarz hem de hikayenin içerisindeki kahramanlarda modern ve batılı bir hayat tarzı görülmektedir. Geçiyorum yeni bir madde. Halit Ziya Uşaklıgil'in bir kitabını verdim arkadaşlar. Şurada Hikaye adlı bir eseri bu. Bu Halit Ziya'nın bu eseri arkadaşlar edebiyatımızda hikaye kuramı üzerine hazırlanmış ilk derli toplu çalışma. Yani hikayenin tekniğini nasıl olması gerektiğini de ifade etmiş. Dolayısıyla bizim için çok çok önemli. Peki bu dönemde hikayeciler kimler? Başta Halit Ziya Uşaklıgil, Mehmet Rauf, Hüseyin Cahit Yalçın, Ahmet Hikmet Müftüoğlu ve Saffet Ziya var. Bunlar Servetifünun döneminin en önemli hikayeciler arkadaşlar. Son kısma geldik. Son kısımda da o dönemin önemli isimlerin hikaye türündeki eserlerini görüyorsunuz. Değerli arkadaşlar, burada tek tek zaten okumayacağım ben. Ekran görüntüsü alabilirsiniz veya videonun açıklamasındaki linke tıklayarak notlara ulaşabilirsiniz. Ama birkaç tane örnek ve önemli isimleri ben burada sizinle okuyayım. Halit Ziya Uşaklıgil'in arkadaşlar Solgun Demet karşınıza çıkacaktır. Aşka Dair karşınıza çıkacaktır. Kadın Pençesi karşınıza çıkacaktır. Mehmet Rauf'un arkadaşlar Bir Aşkın Tarihi, Son Emel karşınıza çıkacaktır. Hüseyin Cahit Yalçın Niçin Aldatırlarmış çok çok önemli karşınıza çıkar. Hayatı Muhayyel karşınıza çıkar. Ahmet Hikmet Müftüoğlu zaten bir tane olduğu için en önemlisi belki de bu Halistan ve Gülistan.
Saffet Ziya'da salon köşelerinde, kadın ruhu, o dönemin bağımsız sanatçılarından Hüseyin Rahmi Gürpınar arkadaşlar, bakın orada yukarıda ismi geçmedi. Şurada isimler söylemiştim çünkü Hüseyin Rahmi Gürpınar bu dönemin bağımsız sanatçısı. Onun da yine çok çok önemli hikayeleri var. Kadınlar Vaizi, Katil Buse, Gönül Ticareti, bunlar Melek Sanmıştım Şeytanı, bunlar çok çok önemli hikayeler. Değerli arkadaşlar, videomuzda neler yaptık? Şöyle en başa dönüyorum. Servetifünun dönemi hikayesini konuştuk. Fransız edebiyatının örnek alındığını, tekniğin geliştiğini, siyasetten uzak olduklarını istibdattan dolayı, bireysel temalar işlediklerini, mekanın İstanbul olduğunu, kahramanların üst tabakadan seçildiğini, çevre tasvirlerinin ve ruh tasvirlerinin yapıldığını, naturalizm ve realizm akımının etkili olduğunu, kişiliklerini gizlediklerini yazarların, olay ve durum hikayesinin aynı anda yazıldığını, sanat sanat içindir anlayışına sahip olduklarını, dilin ağır ve süslü olduğunu, Arapça, Farsça kelimelerin kullanıldığını, modern ve batılı bir hayatın, batılı bir tekniğin uygulandığını konuştuk. Halit Ziya'nın bir eserinden bahsettik. Son olarak önemli sanatçılar ve eserlerini konuştuk. Değerli arkadaşlar, kısa bir video oldu. Umarım faydalı olmuştur. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Beğenin, paylaşın arkadaşlarınızla. Hepinize iyi çalışmalar.